Evet, bugün Java dilinde operatörleri işleyeceğiz. Öncelikli olarak hepimizin bildiği atama operatörü yani eşittir ile başlayacağız. Bir değişken tanımladıktan sonra bu değişkene bir değer vermek istediğimizde atama operatöründen yararlanırız. Şu şekilde A null'dur, yani boş. Biz buna eşittir operatörüyle istediğimiz bir değer atayabiliriz. Integer olmak şartıyla. Bu hemen bunu konsola yazdıralım. Gördüğümüz gibi. Ama şu şekilde yapacak olsak hata verdi zaten. Atama yapmadığımız için. İkinci olaraksa aritmetik aritmatik operatörler, yani artı, eksi, çarpı, bölü gibi matematiksel operatörler. Örneğin A değeri on olacak. B değeri de yirmi olacak. Biz bu ikisinin çarpımını ekrana yazdırmak istersek A çarpı B, bu aritmetik operatörden yararlanarak ikisini çarpabiliriz. Hemen gördüğümüz gibi on çarpı yirmi iki yüz veya toplayabiliriz. Gördüğümüz gibi otuz veya çıkartabiliriz. Eksi on olacaktır. Ya da bölebiliriz. O sıfır verdi. Şöyle gördüğümüz gibi. Hmm, üçüncü olarak da karşılaştırma operatörleri. Bunlar şu şekilde bir A değişkeni tanımlayalım. Bir de B değişkeni tanımlayalım. If bloğu açalım bir tane. Eğer A, bu karşılaştırma, karşılaştırma operatörleri iki değişkeni karşılaştırmamıza yarar. Örneğin A B'ye eşit ise <laughs> yazamadımdır.
A ile B eşit olmadığı için bu blok çalışmadı ve bu blok çalıştı. Ama A ile B'yi eşit yapsaydık A eşittir B. Yani bu blok çalışmıştı. Veya eşittir değil, büyük veya küçüktür. Şunu bir arttıralım ama. A küçüktür B çıktı çünkü A on, B yirmi. Eşitlik durumu da var burada aslında. Eşit olduğunda da bu bloğa girecek ve A'nın küçük olduğunu söyleyecek. Onu da hemen göstereyim. Gördüğümüz gibi aslında ikisi de eşit. O zaman şöyle yapabiliriz. A büyükse bu, A ile B eşitse bu. İkisi de değilse bu blok çalışacaktır. Bu durumda A ile B eşit. O yüzden bu blok çalışacak. Gördüğümüz gibi. Ya da bizim için büyük veya eşit olması yeterliyse, yani şu şekilde yapacağız bunda. A B'den ya büyük ya da eşit, ikisinden biri ise bu blok çalışacaktır. Büyük eşittir deniliyor buna da. A ile B eşit bu durumda. Ve çalışacak. A'yı on beş yapsak yine aynı yer çalışacak. Gördüğümüz gibi. Aynısının küçük eşittir de var. A küçük veya eşitse. Bu durumda on beş çalışmayacaktır orası. Evet. A'yı on yaparsak çalışacak. Küçük eşittir. beş yaparsak yine çalışacak. Ondan sonra mantıksal operatörler. Bir A değişkeni tanımlayalım yine. Bir de B. A, B'ye eşitse bu bloğu çalıştıralım. Ya da bir şöyle yapalım. A, B'den büyükse bu blok çalışsın. A, B'den büyük olduğu durumlarda C de B'den büyükse burası çalışsın. Yani hemen şunu konsola yazdırayım.
Yok. Neyse işte bu çalıştığında ekrana bir şeyler yazdırsın. Bir saniye ama A B'den büyük mü? Değil. Şunu hemen elli yapalım. C B'den büyük. Gördüğümüz gibi koşullarımız sağlandığı için bu blok çalıştı. Ama bunun çok daha kısa bir yöntemi var. O da nedir? Ve mantıksal operatörü. Bu şekilde yaparsak eğer A B'den büyükse ve C de B'den büyükse burası çalışacak. Gördüğümüz gibi tek satıra indirmiş olduk kodu. İşlevi aynı. Ya da A B'den büyükse veya C B'den büyükse bu ikisinden birinin doğru olması buranın çalışması için yeterli. A'ya on verelim. A B'den büyük değil. Bu yanlış. C B'den büyük mü? otuz, yirmi. Evet. Bu doğru olduğu için burası çalışacaktır. Ama ben bunu da yirmi verirsem mesela eşit olursa çalışmayacaktır gördüğümüz gibi. Veya bir boolean tanımladık. Eğer bu doğruysa ekrana bunu yazdırsın. Değil ise bunu yazdırsın. Bu durumda true. Bunu false yaparsak, fakat şunun şu şekilde bir de kullanımı olabilir. Eğer ben bu değişken A diyelim buna. A değişkeninin yanlış olduğu durumlarda buranın çalışmasını istersem, yani else yazmadan, çünkü şu anda bu true olduğunda çalışacaktır, değil mi? Ama bunu false yaptım ve false olduğunda bunun çalışmasını istersem başına ünlem koyuyorum. Bu işleri tam tersine çeviriyor. Eğer bu false'sa true yapıyor. Eğer true ise false yapıyor. Bu durumda bu false olduğu için bu da bunu true'ya çevireceği için bu blok çalışacaktır. Ama eğer bunu true yaparsam çalışmayacaktır. Gördüğümüz gibi. Bugünlük bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.